Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede yazılı duran abone ol yazısına tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini tüm olarak işaretlerseniz yayınladığım ve daha önce yayınlamış olduğum videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli, çok kıymetli. Bu şekilde destek olursanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Hanımlar çok şık, böyle gösterişli, göz dolduran bir oya modeli. Salkım saçak pul oyası. Ayşe Oyalım 155. modelde kullandığım malzemelerin ve oyanın ayrıntılı videosunu bulabilirsiniz. Bu videoyu hanımlar oyanın ütüsü için çekiyorum. Ütüsü için şöyle bir tarak kullanacağız. Şöyle bir tarak bulabildim. İnce dişli, biraz ince dişli olması gerekiyor. Oyanın ütüsü çok önemli. Ütüyle kendini gösteren bir model. Ütüsüz hali inanın bu kadar emeğe değer miydi diyecek kadar karman çorman bir şey hanımlar. Şöyle bir miktar, sadece bir miktar ütüsüz bıraktım sizler için. Bakın hanımlar, burası oyanın ütüsüz hali. Bakın hiçbir şeye benzemiyor. Fakat ütülendiği zaman nasıl değişiyor? Özellikle şöyle ütülü kısmını ve ütüsüz olan kısmını yan yana sizlere göstermeye çalışacağım. Bakın burası şöyle ütülü kısmı, şurası da ütüsüz kısmı. Pullarımız ütü masasının üzerinde hanımlar şöyle yukarı gelecek şekilde yazmamızı düzeltiyoruz. Bakın şu şekilde, hatta görünüyor. Bayağı bakın burası ütülenen kısmı, şurası da ütüsüz kısmı hanımlar. Şöyle tarağımızın ince dişiyle önce şöyle yukarı doğru pullarımızı ütüleyip elimizle düzeltiyoruz. Dediğim gibi tarağın ince kısmını kullanmak biraz daha iyi oluyor. Ütümüz orta ısıda olmalı. Buharını da orta ısıda ayarlarsak çok daha iyi olur. Bakın şöyle yukarı doğru tutuyorum. Pullarım tarağımın diğer tarafında kalıyor. Bakın bu şekilde. Ve ütümü aldım. Şöyle bakın yukarı doğru ilmeklerimi ütülüyorum. Umarım gösterebiliyorum. Bakın şöyle pullarım tarağımın gerisinde kaldı. Ütümün yan kısmıyla ilmeklerimi şöyle yukarı gelecek şekilde ütüledim. Şimdi pullarımızı şöyle yukarı doğru itmiş olduk. Tekrar bakın şöyle biraz daha ileriden başlıyorum. Ütümün bakın yan kısmıyla özellikle ütülüyorum.
Ütülediğim kısmın biraz daha şöyle gerisinden başlıyorum ve devam ediyorum. Zaten daha öncesinden pullarımızı geriye itmiştik. Bakın pullar mutlaka şöyle taran diğer kısmında kalsın. Şöyle ütüm biraz su verdim. Dediğim gibi buharı, benim ütüm biraz fazlacı buharlı. Şöyle yapalım tekrar, bakın hanımlar. Şu olayın en güzel kısmı hanımlar, ütülendikten sonra kesinlikle pullar aşağı kaymıyor. Direkt hanımlar ilmeklerin ucunda kalıyor. En güzel yanı da bu olsa gerek. Bakın ütülendiği zaman şöyle hem de şöyle direkt çevirerek yakından göstermek istiyorum direkt ütülediğimiz kısmı. Bakın hanımlar, direkt olarak aşağıda kalıyor ve hiçbir şekilde yana, yukarıya, aşağıya kaymıyor. Tabii şu tarafı ben daha sonra kamera arkasında tekrar ütüleyeceğim. Gerçekten ütülendikten sonra çok başka bir model oluyor. Ütüsü de bu şekildeydi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi Ayşe Oyalım 155. modelde hanımlar. Oyanın ayrıntılı videosunu bulabilirsiniz. Tüm ayrıntılarını paylaştım. Yapacak ve deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Umarım faydası olan bir video olmuştur hanımlar. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli, çok kıymetli. Bu şekilde desteklerinizi bekliyor olacağım. Şıkır şıkır bir oya hanımlar. Gerçekten bittiği zaman inanılmaz gösterişli bir model oluyor. Elimden geldiğince bu şekilde göstermeye çalıştım. Önünden ve tersinden aynı şekilde ütülerseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bakın hanımlar, direkt şu şekilde ütüleyip pullar ütünün arkasında kalacak şekilde yaparsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Ütü bezi kullanmadan direkt ütüyle geçiyoruz. Sanıldığı kadar zor değil hanımlar. Tabii ki uğraşmak gerekiyor. Bir başka videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın hanımlar.